Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, video çekemiyorum. Çiçeklerim çok perişan, çok perişan. Çiçeklerim perişansa ben de perişanım. Biliyorsunuz durumu zaten. Ondan dolayı da video çekemiyorum. Vallahi yalanı yok yani. Allah, bu niye böyle oldu? Ne de annem, ne de aşkım. Ne de aşkım. Sesini yerim kız senin. Sesini yerim kız senin. Arkadaşlar. Annem aşkım. Arkadaşlar kaplumbağa bulan gibi yine bir kaplumbağa alacağım ve köpek sahiplendik. Allah'ım Allah'ım. Böyle şey paylaşmıştılar ki köpek isteyenler, yavru köpek. Biz de birin gittiği aldık. Tarçın gel yanıma anam gel. Tarçın. Tarçın. Aşkım gel yanıma. Gel aşkım. Bakın Allah'ım 2 aylıktı arkadaşlar. Allah'ım oy seni seviyorum aşkım. <gasps> Çok güzelsin. Arkadaşlar çok temiz. Tükü de dökülmüyor. Belə gitse evde bakacağım yəqin ki ben buna. Evden zaten getirenden evden dışarı çıxartmıyorum. Çünkü daha yavrudur. 2 aylıktır. Allah'ım seni seviyorum kız, seni seviyorum. Oğlaş da oğlaş, kız değil. Bakın orada da bir yavru kedim. O kendi gelmişti. Biliyorsunuz ben hayvanları çok seviyorum. Hastasıyım hayvanların. Allah'ım Allah'ım sen çok güzelsin. Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim. Allah'ım bu ne güzellik, bu ne güzellik. Arkadaşlar çok tatlıdı. Çok çok. Çok güzeldi. Bence herkes sahiplenmelidir. Köpek sahiplenmelidir. Hayvan sahip. Kedi, köpek. Ne istiyorsun aşkım? Yapma annem, yapma annem. <laughs> Allah'ım bu ne güzellik ya Rabbim. Anası kıvırcık olanlardandı. Yəqin ki bu babası qarışıq olubdu. Qıvırcıq değil. Ama çok fazla böyümürlər. Allah'ım Allah'ım çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Çirkinim, çirkinim. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl olacak. Daha bilmiyoruz. Baxaq görək havalar sərinləsin. Az qalıb artıq. Bu ayın sonuna havalar sərinlər yani öyle düşünürəm. Ağustos'un sonuna. Ne yapıyorsun aşkım orada? Ne yapıyorsun annem? Allah'ım. Bu da tuttu arkadaşlar. Bakın. Yapma. Ayağımı ışırma annem. <laughs> Bunun haline bakın arkadaşlar. Ne günlere kalmış.
Bunlar sıcaklara da duranlardı. Arkadaşlar hala çiçeği açır, görüyor musunuz? Hala çiçeği açıyorlar. Benim bunu da yavru kedim yapmış. Gördüğümde şaşırdım. Sonra arkadaş var, o görmüş ki kedi kaktüsleri didikleyir. Dedim demek ki bunu da o yapmış. Görün ne hale salmış. Pembeş pembiş, toz pembe açandı. Çok üzüldüm böyle görünce. Kaktüslerin durumu iyi. Açırlar kendi keyiflerine yani. Neye bakacaktım? Heh. Bu daha hala açıyor arkadaşlar. Hala bu kaktüsüm açıyor. Görüyor musunuz? Daha açıyorlar. Kaktüsüm çok güzel. Aa, elə bildim yavru vermiş. Yok. Bakın. Bunu yukarı bağlayacaktım. Bir şey de bulamadım. Kaldı öylesine durdu kaldı diye. Şimdi aha, bunu buradan çıkarttım. Bunu da ekeceğim. Hepsini ekiyorum. Dökülürler. Doğru, çok dökülürler. Çünkü tokunur. Hayvanlar tokunurlar. Bunun yanından geçtikçe tokunurlar belə. Maalesef. Annem, aşkım gel. Oo, seni sevdim aşkım. Allah'ım Allah'ım. Çok tatlısın sen. Aman o şeye, buna tokunan kimi yapışır insana. Çok kötü bir şey var o. Tokundukça yapışacak. De gel sonra hayvandan çıkart. Evet. Kaktüslerim açıyorlar arkadaşlar. Çok güzel açırlar ama öğlen çekemedim çünkü çok sıcaktı. Dışarı çıkmak olmur. Aşırı sıcaktılar. Havalar çok sıcaktı. Ondan dolayı dışarı çıkamıyorum. Şimdi gideceğim size kaybettiğim gene çok kötü durumda olan sukulentlerimi göstereceğim. Çünkü başka hep yani aklımda onlar çıkmıyorlar. Çok kötü durumdalar. İkinci kez tomurcukladılar bunlar. Geçen sene bir defa tomurcukladı. Bir defa çiçeği açtı. Ama bu sene ikinci kez tomurcukladı. Ve birinde de tohum kapsülü var. Yine tomurcuklamış. Çok mutlu oldum bunun ikinci kez tomurcuk yaptığına. Bu da tuttu. Bunu bir arkadaş bir yerden getirmiştim. O da tuttu çok şükür. Allah'ım arkadaşlar benim bu terlikler bilmiyorum ne böyle ses çıkardır. Kusura bakmayın <laughs> lütfen. Hepinizden üzür istəyirəm. Ne diyecektim arkadaşlar? Neyse bir şey diyecektim. Evet arkadaşlar, artık inanın çok hiç neydi kafama takmıyorum artık arkadaşlar. Bazıları var kendini çok beğenmişler, götürüp anlamsız anlamsız yorumlar yazırlar. Okuyuram hiç umursamadan götürüp silləm. Hiç. Yani teşekkür ederim bana destek çıktığınız için.
Bakın arkadaşlar, bu da hastalık kaptı. İki tane kaktüsün böyle hastalık kapmış. Burada dikenli incirler var biliyorsunuz. Kıbrıs sıcak memleket olduğu için. 2 senedir dikenli incirlerin hepsi gitti. Hepsini bak bu hastalık kaptı gitti. Şimdi bakın size göstereceğim. Görüyor musunuz? Bak bak böyle dikenli incirlerin hepsini böyle hastalık kaptı. Bu iki tane kaktüsümü de hastalık kaptı. Maalesef yapacak bir şey yoktu. Çünkü ya hepsi tuttu mu öldürür. Bunu çiçeklerinden uzaklaştırmam gerekir. Biliyorsunuz çok qoçaq biriyim. Aşkım, annem sen benden mi gezirsen? <gasps> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bu ne tatlılık, bu ne tatlılık. Oy, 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 oy. Bunu güneşe, iyi ki bunu güneşte tuttum bu sene. Çok şükür. Çok iyi oldu bunu güneşte tutmam. Tüklü telegrafımı. Çok faydalı. Güneş daha iyiymiş buna. Çünkü gölgede tuturdum. Derdim ki yanar. Gölgede de olanda uzanırdı uzanırdı tak tökülürdü. Bir bir tökülürdü. Hiç çiçeği açmak vakti gelende heç ne kalmırdı. Fazla su sevmez. Gölgeyi sevmez. Kıbrıs'ın bu sıcaklarında dışarıda durur arkadaşlar. Yani rahat olun. Çok arsız bir çiçekti. Daha bazı çiçeklerimi hiç ekmemişim. Bu kurumuş gitmiş maalesef. Bunu yeniden dallayıp ekmem gerek. Ama hiçbir türlü sıcaklardan dışarı çıkmak olur. Bakın arkadaşlar sonunda sonunda 3 tane yavru vermiş. Ve çok mutlu oldum. 1, 1, 2. Bugün gördüm. Bugün mü dün mü gördüm. 3. Bir, bak, bakın. 1, 2, 2 ve 3. Çok mutlu oldum. Haddinden artık. İnşallah bu da ruj çiçeğiydi. Yani kurumaz tutar. Yok bu da gelir. Bu ruj çiçeği de gelir. Tutmuştu sıcaklardan bu da gelir maalesef. Artık gelir. Kaktüsüm bir tane bu kaktüsüm çok kötüydü. Böyle qaralmış yerlerini kestiğim arkadaşlar. Bayağı bir kurudacağım. Bazıları da böyle bir ay falan bekleteyim. Bir ay, 2 ay. Şimdi bakır. Sonra ekeceğim. Ama böyle yaptım yani. Burada hiçbir şey olmaz. Kuruyacaklar, kuruyacaklar. Daha sonra ekeceğim. Daha güzel olacaklar. Tifenbahyam çiçeği açmış. Bir tane açmış, ikincini de açacak. Bu da benim tifenbahyam. Oh. Evet, şeylerim de gitti gidiyorlar bunlar. Çok çok türü de gidiyorlar. Maalesef. Melek kanadım.
Yaprak güzellerimi hemen hemen çoxu getdi. Bu ikisi tuttu arkadaşlar. Bu ikisi tuttu. Kaç tür getirdim tutmadı. Bu ikisi tuttu. Baxaq görək. Burada da pembiş pembiş gül gibi açan siyah yapraklı begonyam gitti. Ay bu da gedir yolçudur. Görüyor musunuz? Ne haldedir. Bu da gedir artık. Aşkım sen ne geziyorsun annem orada? Ne geziyorsun aşkım? Kuruyanlar da böyle böyle yaptım, ektim. Bakak görək hangisi tutar. Böyle bu gitti artık. Hangisi tutarsa bu da gitti. Aa, bunlar ben ay Allah heyf. Maalesef arkadaşlar görüyor musunuz? Maalesef. Heyf. Atın buraya. İşte bu Mandevilla ne ölür ne dirilir. Ama ölmeye doğrudu. Ölseydi ben de kurtulurdum, o da kurtulurdu. Bu da bir yaprak güzelim gitti gene. Dursun burada. Suya koyayım. Olarsa olsa, olmazsa da yapacak bir şey yoktu. Hepsi gidiyorlar. Çok maalesef. Düşünün. Burada da çilli begonyam var idi. O da gitti. Çilli begonyam da gitti. Sıcaklara dayanamadı. Ne arıyorsun annem? Hey, sen çok zarar verirsen mənə Tarçın. Sen, Tarçın sen var ya Tarçın. Hangisine bilmirəm. Daha çocuklarım isimlerini tam dəqiqləşdirməmişlər. Bilmirəm hangisini nə isim qoyum, hangisini nasıl çağırayım. Çocuklar daha tam kesin söylem fikirlerin demeyiplər, kesinleştirmeyiplər yani. Bu mor olan var idi burada. Öldü mü? Öldü o da. Hə, maalesef heyf. Əslində yox, bu da buradadır. Mor. Ay, çok sıcak, çok sıcak arkadaşlar. Ne kadar çiçek. Evet, bunu da kaybettim. Burada bayağı bir şeyler kaybettim. Ede de gidiyorum. İnşallah bunu kaybetmem. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Atlaslarıma bakın. Görüyorsunuz nasıl dökülüp gelirler. Heyf. Ne güzel olmuştular. Elə çok sevinmiştim. Burada iki tür var idi benim. İki tür. Toz pembe ve turuncu. Maalesef. Bunlar eriyir gedir sıcaktan. Bu da hiç durumu gayet iyi gitmirlər.
Bunlar da gelir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu da gelir. Artık o eskisi gibi benim yaprak güzellerim olmayacak maalesef. Çok maalesef. Köpeklerin, kedilerin üstünden keçməməsi üçün bunları üstlerine yığmışam arkadaşlar. Biliyorum hiç düzenli görsənmir ama yapacak bir şeyim yoktu. Çünkü şeyim yoktu. Dövrüyə aldığım, yani köpəklərdən qoruyacaq bir yerim yoxdur bunları. Bunlar da tuttu. Bu Kıbrıs'da Kıbrıs'dan buradan komşulardan aldığımdı. Bu burada böyüyəcək yani. Çünkü Kıbrıs'ın sıcağına dayanıklıdır. Bunlar da yavrulardı. Köpekler galiba üstünde oturmuş. Kediler, köpekler. Burada da artırma yaptım. Görün ne hale kalmış. Saksısı doluydu. Saksı tüm doluydu. Çoxu gitti. Bu da öyle öyle gedir. İnşallah bu qalar. En azından bunlar qalar. Kökünden çürüyür bu da maalesef. Çok maalesef. Maalesef. Köklerinden çürüyür. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aslında bunu götürsem bile. Heyf. Heyf. O benim kaktüsümdü. Kesin onun burnuna yapışmış. Dedim elə bildim öyle olacak. Bunu yedi. Sıcaklar demek ki sevdi. Bundan da şüphelenen, bundan da sıcaklara galiba iyi gelmiş sıcaklar buna. Yapraktan çoxalttıklarım demiyorlar. Hemen hemen hepsi gitti. Görüyor musunuz? Hepsi gitti. Bunun dün suladım ama yaprakları çok cansızdı. Aşırı cansızdı. Bakın arkadaşlar. Merveciğim sen veren de bu açtı. Çok güzel açtı. Evet arkadaşlar buna bakın. Görün ne hale kalmış. Görün güneş ne güne koymuş. Aman bakın. Görüyor musunuz? Vallahi koyacak hiç yerim yoktu. Neredeyse orada da kalacak. Yapacak bir şeyim yok. Güneş resmen sanki yandırmışsın öylece yanırlar hepsi. Hepsi yanırlar. Ne hallere kalmışlar.
Dün suladım ama yanıplar gene de. Heyf. Bu kadar zahmetim, əziyyətim, uğraşım hepsi boşa gedir. Ona göre de en güzel kaktüs. Kaktüs, kaktüs, kaktüs. Bu kaktüslerim de yeni aldığım kaktüslerim. Tek bir sene bir kış atlatsın, ondan sonra tamamdır. Ondan sonra her şey güzel olacak. Ay çok sıcak arkadaşlar. Artırımlarım bunlar benim kendi yavrudan büyüttüklerim. Ölen ölür, kalan kalır. Böyle işte. Sıcaklardan yaşayabilenler yaşayır. Yaşayamayanlar da böyle. Hepsi doluydu saksılar. Bakın arkadaşlar, bunlar çürümüştüler. Bu. Kestim çürüyün yerinden. Birkaç ay beklettim, beklettim. Daha sonra yeniden ektim. Yeniden ektim ve çok şükür tuttular. Bak bu türümden yoktu bende. Ama bunlardan var. Kırmızı böyle açılırlar. 3-4 günde açık dururlar. Yani kaktüsünüz çürüdüse o keseceksiniz qaralan yere kadar. Qara görükən yere kadar. Keseceksiniz, keseceksiniz, çıxardacaksınız, sonra yeniden ekeceksiniz. <clears throat> Bunu da boşuna ben kestim, biliyorsunuz zaten. Beni çoktan izleyen arkadaşlar bilir. Güzel bir türdü ama elə bildim ki çürüyüb ama çürümemişmiş. Kestim yine de böyle bıraktım. İnşallah olur. Boşaldı. Kurudukça saksıları boşaldıram, torpağı boşaldıram böyle. Üstü de böyle durur. Bakın. Kışın ekerim artık ben bunu. Şimdi hiçbir şey yapmam. Kışın ekeceğim. İnşallah tutar o zaman. Böyle. Maalesef. Çok maalesef. Evet arkadaşlar. Bunu da sulamışım. Suladım dün ama yarpaqları toparlanmadı. Kökünde mi bir sorun var? Görürsünüz ne güne kalmış. Galiba kökünde bir sorunlar var. Öyle öyle gedirlər. Bunların içi doluydu yavruyla. Hepsi gitti. 3-4 tane kalmış. Bu da sıcağı galiba sıcağı sevdi, dayandı mı? Öyle mi yoksa bilmiyorum. Dün suladım ama yarpakları bürüş bürüştü. Sıcaktan yapraklarını nasıl döktüler. Heyf. Kalan bunlardı maalesef. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, çiçekten böcekten bir şeyler atmayı unutmayın. İnşallah yakın zamanda stendler kuracağım. Çiçeklerimi düzenli toplayacağım inşallah.